İngilizcenin en iyi öğrenme şekli cümle cümle öğrenmektir. Ama hangi cümleler? Sizin seviyenizin, yani hepimiz farklı farklı insanlarız, farklı farklı amaçlarımız var, farklı farklı ilgi alanlarımız var. O beyinlerimizin ilgisini çekecek cümleleri toplamak sadece o beynin, o şahsın kendisinin yapabileceği bir şey. Siz bunu atlıyorsunuz. Hep kaynak olarak birisi en güzel metodu gösterecek, birisi en güzel kitabı verecek, en güzel tavsiyeyi verecek, en pratik yöntemi gösterecek. Kurs, hangi süre? Bunlarla çok meşgul oluyorsunuz. Çok fazla vakit harcıyorsunuz. Hiç vakit kaybetmeden cümle cümle öğrenin. Her gün on, on beş, yirmi cümle. Azminize, hırsınıza, vaktinize bağlı olarak bu değişebilir. Lütfen bunu böyle bilin. Dört tane önemli prensip var ama bu konuda cümleyi öğrenirken. İlk önce telaffuzunu öğrenmeniz hayati. Çünkü biz Türkçeden her harfi okuyoruz ya, okuma kültürü, heceleme kültürü. Akamıyoruz o nedenle. İlk önce telaffuz. Take it easy. Yani hayat sana kolay gelsin ayrılırken kullanılır. Çok yük alma hayatta gibi. Sakin ol anlamlarına da geliyor. Take it easy. Ayrılırken söyleyin bunu. Böyle bir cümleyi duydunuz. Take it easy, take it easy. Ulamasını da yapın. Take it easy. I, uzun i, sonunda i. Easy. Sonunda i. Ama öncesi i. Easy. Take it easy. Çok güzel. Ben oturttum bunu. Yazılışını mümkünse görmeyin. Görseniz bile bakmayın. Veya tersi, baksanız bile görmeyin. Önemli olan ilk önce telaffuzu algılamanız ve bir birim. Take it easy. Bütün harfleri iç içe düşünün. Bir birim, bir kelime gibi. E tamam, telaffuz anlamını da anladık. İki. Şimdi bunu bir kere de yazın, deftere geçirin. Bunu bir kere de yapmazsanız şöyle oluyor. Take, E de varmış. I, bunu değil, bu çok kötü. O zaman beyne mesaj okutuyorsunuz. Beyne mesaj heceliyor. Hayır, beyin böyle müzik yapmayı öncelik haline getirmeli. Bir kere de yazdınız, bir kere daha söyleyin. Take it easy. Ağzınızdan çıksın son olarak. Sonra check edersiniz. E mi eksik, I mi eksik. Bu kadar basit. Güzel bir liste yapın. Bu liste sizin kendi zevkinizi yansıtacak. Yani gerçekten başka tabii ki kursa gidin. Tabii ki kitaplar, tabii ki öğretmenler. Ama sizin yapmanız gereken böyle bir şeyi yapmıyorsunuz. Ve Merak ediyorsunuz, bir ayda mı yaparım, iki ayda mı yaparım? Hocam benim İngilizce seviyem çok düşük. Sizin kurs bana uygun mu? Ben diyorum ki seviye bağımsız Instagram'da, YouTube'da bizim çok emin olduğumuz inanılmaz önemli cümleleri bir defa gidin listeleyin o videolardan. Neden bunu yapmıyorsunuz? Hep bir doğru zamanı bekliyorsunuz. Doğru taktik, doğru iştah. İşler bu ara çok yoğun. Böyle yaşıyorsunuz ama yapmayın. Şimdi hemen başlayın. Right here, right now. Yani bu böyle olur. Yaşayın İngilizce. Bol bol filmlerde bu cümleleri duyun. Yani bundan daha güzel bir öğrenme yöntemi olabilir mi? Tamam, gramer mi çalışacaksın? Çalış. Yani internette agenda web nokta com var. Org. agenda web nokta org. Yani yapılacak çok şey var ama siz bir şeyleri beklemeyin. Cümle cümle öğrenin ve filmlerde bunları duyun. Geri tekrarlayın. Bu kadar basit. Ve listeleyin. Ve sık tekrar. Good luck.